Banu Soysal 11 sene önce kendimi rahatlatmak adına bir meşgale sokmak istedim ve Çini ile tanıştım. Hobi olmaktan artık çıktı ve ürünlerimi artık fiziksel olarak diğer insanlarla buluşturmak istedim. Geçen sene içerisinde BTALE markasını kurdum. Değerli ürünlerle ve değerli zanaatkar ustaların elinden çıkan ürünleri kendi yaptıklarımla birleştirerek butik ürünler üretmek. Ben istedim ki bir hikayesi olsun. Bir marka isim bulup onu bir yere konumlandırmak gerçekten zor. Bir sürü isimler buldum, tescilde problemler çıktı. Sonra Tale hikaye, benim hikayem olsun dedim. BTALE oldu ve tescil ederek başladım. Görünürlüğü arttırmak, ürünleri doğru bir şekilde lanse edebilmek de bunlar biraz tecrübe istiyor. Çeşitli yerlerden hani destek aldım. Son dönemde de işte sizden çok destek aldım. Benim adıma bir sürü şeyi çok kolaylaştırdı. Böyle böyle yavaş yavaş büyüteceğiz. Ama her geçen gün hem takipçi sayısı artıyor. Mağazalarla bir takım görüşmelere başladık. Ürünlerimizi oralara ulaştırmak için adım adım ilerleyeceğiz. Mesela en başta sizle tanışmış olsaydım farklı olabilirdi. Biraz hızlı hareket etmekten kaynaklanan bir takım yanlışlıklar oldu. Doğru bir web sitesi organize edemedim en başta. Instagram sayfamı doğru konumlandıramadım. Deneme yanılma oldu dediğim gibi. Yani keşke en başta, yani markayı ilk kurduğum gün, belki de kurmadan önce sizlerle bir temasım olsaydı belki bu süreç çok daha hızlı yürüyüp sonuçlanacaktı. Ama ben bulunduğum noktadan şu an için son derece memnunum. Bir kere hayal ve hedefi bırakmamaları ve azimle devam etmeleri ki yola kimle çıkacaklarını çok iyi araştırmaları. 3, marka tescilidir, gerekli izinlerdir. Bunların en başta ilk gün yapılması. Bunları söyleyebilirim. Önce hayalim, yazmak istediğim hikaye ve el emeği ürünleri. Öyle diyeyim. Cansiperhane, can kurtaran, süper. Süper ekip.